Şu anda çok çok kötü bir sorunumuz var. Ne sorunu oğlum? Neyden bahsediyorsun sen? Oğlum ağaç canavarları geri gelmiş lan. Millet saldırın beyler bak. Bunlar bizim atıl... Adam cümlesini bitirmedi. Lan siz kimsiniz de atalarımızı öldürüyorsunuz? Ben öldürmedim lan atalarınızı. Biz öldürmedik. Bizim arkadaşlar öldürdü. Önce sizi sonra onları öldüreceğiz. Lan yürü git. Manyak mısın nesin oğlum? He manyağım. Yemin ediyorum çok salakça öldü. Adamın gittiği yere vurdu. Oğlum. Al kafana lan. Lan. Arkadaşıma vuramazsın lan. Pislik. Geber. Geber. Lan kolum koptu. He kolum koptu. Geberdi salak. Başka kim kaldı? Ha şu arkada bir daha vardı. Oğlum beni öldüremezsiniz. Oh kafam. Tamam. Beni ama yanımda biri vardır her zamanki gibi. Her zaman yanımda birini getiririm ve çok güveniyorum bu insana. Siz şu anda beni öldüreceğinizi zannediyorsunuz değil mi? Kim var ki oğlum? Ha, kim var? Ultra mega ağaç canavarı. Lan siz kimsiniz de benim çocuklarımı gebertiyorsunuz lan? Lan uçuyorum amcaoğlu, bir şey yap lan. Lan benim kanatlarım yok yalnız. Lan oğlum öleceğim valla. Hop geber. Hayır hayır. Lan Şortlu Reis'i geberttin. Hayır ölmedi. Şu anda onu hapse attım. Ama eğer beni öldürebilirsen o hapisten çıkar. Ve öldüremezsin. Lan ağzım. Ve ben sana ihanet ediyorum. Ne? Kime? Bana mı? Lan! İhanetçi yemin ediyorum ya. Sana ne oğlum kendi hayatımdan? İstediğimi yaparım. Ya bir git. Adam kendi ordusunu öldürüyor. Ne kadar da gerizekalı. Neyse benim aklımda bir plan var. Bu mal anlamayacak ama. Lan dur sıkma. Heh, yürü git. Gel lan buraya. Şimdi sen öldür. Lan! Hayır hayır hayır. Hayır bu virüse yakalanınca ben direkt siliniyorum. Az. Vücudum silinmeye başlıyor. Siliniyor lan, ciddi ciddi siliniyor. Artık kimse seni kurtaramayacak. Zaten... Hayır hayır hayır. Aha geber lan geber. Silindi. Yani silindi derken kafası ve ayakları falan silindi. O zaman Şortlu Reis geri gelir büyük ihtimalle. Çünkü öldürdüm ben bunu sonuçta. Geber. Neyse. Bakalım Şortlu Reis gelecek mi? Bekliyoruz. Hala bekliyoruz.
Lan oğlum ne oldu, ben neredeyim? Boş ver nerede olduğunu. Oğlum ciddiyim ben. Bana ne oldu böyle? Ya ne olduğunu sen boş ver. Ya oğlum söyle bak, cidden merak ediyorum. Sanki bir kafesteydim. Evet, bir tane ağaç canavarı seni kafese attı. Ben de seni kurtardım. Hadi gidelim. He. Tamam.